Selçuk Üniversitesi Kütüphane ve Dokümantasyon Daire Başkanlığı Türkiye'de nadir bulunan bir uygulamaya imza attı. Yaklaşık bir yıl önce başlayan çalışmayla 1936 ve sonraki yıllara ait gazeteler internet ortamına aktarılıyor. Uygulamanın önemine dikkat çeken Rektör Profesör Doktor Metin Aksoy, tarihe ışık tutarken bilgiye erişimi de kolaylaştırmayı amaçladıklarını söyledi.
Birçok kurumda bulunmayan bir arşive sahibiz. Gazete arşivimizi biz halkımızın hizmetine açıyoruz. Ayrıca öğrencilerimiz ve akademisyenlerimiz de dijital ortamlara aktardığımız bu gazete arşivimize rahatlıkla ulaşabilecekler. İstedikleri tarihleri ve dönemleri kolaylıkla irdeleyebilecekler, araştırmalarında kaynak olarak kullanabilecekler. Buradaki amacımız tarihe ışık tutmak, tarihteki olayları gün yüzüne çıkarmak, araştırmacıların hizmetine kolaylıkla sunmak, öğrencilerimizin erişimine kolaylıkla açmak.
Gazete sayfaları tek tek fotoğraflanarak PDF formatında üniversitenin web sayfasına yükleniyor. Böylece tarihi belge niteliğindeki gazetelerin yıpranmasının önüne geçiliyor ve daha çok kullanıcının erişimine imkan tanınıyor. Yıl, ay ve gün olarak sınıflandırılan gazeteler kullanıcılar tarafından görüntülenebildiği gibi dileyen herkesçe indirilebiliyor. Ayrıca gazete sayfalarına üniversite dışından da erişim imkanı sağlandı. Tek tek toplanan gazetelerden 4735 adet cilt oluşturulduğunu belirten Kütüphane ve Dokümantasyon Daire Başkan Vekili Feridun Emil, kütüphanenin bilgi merkezi haline geldiğini dile getirdi.
Veri taban çalışmalarımız ve elektronik ortama alma çalışmalarımız devam etmektedir. Bu gazeteler çok dağınık haldeyken tek tek toparlanıp 4735 adet cilt oluşturulmuştur. Bu ciltlerin içerisinde de gazetelerin diğer sayıları da mevcuttur. Kütüphanede yaptığımız çalışmalar sonucunda bunlar hard diskte biriktirilip daha sonra web sayfamıza atılarak hangi gazeteler arşivimizde mevcuttur, onlar oradan rahatlıkla gözükebilecektir. Kütüphanemize bilgi merkezi haline getiriyoruz. Bunda rektörümüzün de büyük desteğini görüyoruz.
Bugüne kadar 68.454 belge yani gazete sayfası tarandı. Uygulamayla yaklaşık 25.000 ulusal ve yerel gazetenin sanal ortama aktarılması planlanıyor.